Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ekranda gördüğünüz gibi bugün Brawl Stars karakterlerinin arkasında, önünde, kafasında, yanında, kolunda, kulağında olan işaretlerinin anlamını şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, arada iki tane bonus olacak. Bonus video. Yani bonus göstereceğim. Arkadaşlar, video geçmeden önce kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Büyük bir emek var. Video geçelim mi? Hadi videoya geçelim. Lay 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 lom lay lay kay lay lay lom. Evet arkadaşlar. Şimdi Surge'ün arkasındaki işaret ne? İki tane kişide işaret var arkadaşlar bundan. Bir Surge'da var arkadaşlar. Bir de kimde var? Bir de 8 bitte var arkadaşlar. Bu ikisinin anlamı ne arkadaşlar? İkisinin anlamını söylüyorum arkadaşlar. İkisinin anlamı, ikisi de düşman demek. İkisi birbirlerine düşman arkadaşlar. Surge daha kromatik daha oyuna yeni geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. 8 bitti. 6000'de gelen normal kupa yolu savaşçısı arkadaşlar. Diğerine geçelim. Bu. Arkadaşlar, ikincisi artı işareti veya çarpı işareti işte. Arkadaşlar bakın, Tick'in bombanın üstünde var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten, büyük artı veya çarpı arkadaşlar. Yani bana göre çapraz durmuş. Arkadaşlar, onun bir kişi daha var. Onun şeyine geçelim. Diğer kişiye. Diğer karaktere geçelim. Ve arkadaşlar o işaretin aynısı Barley'de de var arkadaşlar. Barley'nin şişesine dikkat ederseniz aşağıda şey var arkadaşlar. Aşağıda çarpı var arkadaşlar. Şişesinde çarpı var. Arkadaşlar ya bu demek oluyor ki ikisi de düşman demek. İkisi düşman. Barley ile Tick düşman arkadaşlar. O zaman diğerine geçelim. Bum. Arkadaşlar, bonus videoya geldim. İki tane bonus video olacak. Yani video derken iki tane bonus olacak arkadaşlar. Bonus göstereceğim size. Kimsenin dikkat etmediği şeyleri göstereceğim. Bonus arkadaşlar. İki tane bonus göstereceğim. Hadi bonuslara geçelim. Arkadaşlar, bonusun birincisi Nani. Nani'nin bildiğiniz üzere üstte bir tane şey var. Uçan robotu var arkadaşlar. Hareket ediyor şu an zaten, görüyorsunuz. Arkadaşlar, tek Nani değil. Nani'nin bir tane kardeşi var arkadaşlar. Nani'nin kardeşi var. O kardeşi arkadaşlar Bea arkadaşlar. Bea'nin de uçan bir tane arısı var arkadaşlar. Neden kardeşler arkadaşlar? Çünkü ikisinin de uçan şeyi var. Nani'nin uçan robotu var. Bea'nin uçan arısı var. Ve arkadaşlar bir tane daha şey var sebebi. Ve ikisinin resmi karakterler kısmında yan yana olması arkadaşlar. Bakın. Bea ile Nani yan yana gördüğünüz üzere. Bea ile Nani yan yana. İkisinin de uçan şeyleri var. Nani'nin robotu, Bea'nin arısı var arkadaşlar. İkisi ama bir insan bir robot arkadaşlar. Ama ikisi de kardeş. Bea ile Nani kardeş yani. İkisi yan yana olduğu için. O zaman ikinci bonus videoya geçelim. Bonusa geçelim. Arkadaşlar ikinci bonus Gale. Ama tabii bir kişi daha var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Gale'ın arkasında dönen bir tane vantilatör var. Siz bunu tek Gale'da mı zannettiniz arkadaşlar? Gale'ın da kardeşi var, evet. Gale'ın da kardeşi var. Arkadaşlar vantilatör, bunun dönen vantilatörü var arkadaşlar. Ve Gale'ın kardeşi arkadaşlar Sprout. Nereden anladım? Çünkü Sprout'un arkasında da arkadaşlar dönen bir tane vantilatör var. Gördüğünüz üzere dönüyor arkadaşlar vantilatör. İkisi kardeş arkadaşlar. Bu gizemli, o kromatik arkadaşlar. Gale abi, bu kardeş. Bunu da öğrenmiş olduk mu? Bunu da öğrenmiş olduk. Hadi bonusları bitirelim ve normale geçelim. Evet arkadaşlar tekrar Nani'ye geldik. Bonuslar bitti arkadaşlar. Normale geri döndük. Arkadaşlar işaretlere geri döndük. Bildiğiniz üzere Nani'nin arkasında sağ tarafında veya sol tarafında arkadaşlar hesap edemiyorum buradan. Bir tane yüz var arkadaşlar. İki tane gözü var. Bir tane ağzı var. Yalnız ağzı parmağımız gibi. Hani parmağımız düzdür ya, ağzı da düz arkadaşlar. Bu ne demek arkadaşlar? Bu demek oluyor ki Nani gördüğü rakiplere karşı şaşırıyormuş yani. Ben niye bu kadar güçsüzüm diye. Korkuyormuş yani rakiplerden. Ama niye bu kadar güçlü bir karakter olduğunu bilmiyoruz. Rakiplerden korktuğunu gösteriyormuş arkadaşlar. Bu işaret. Neyse diğer işarete geçelim. Boom. Ve arkadaşlar tekrar Gale'a geldik. Bonustaki iki karaktere geldik arkadaşlar. Arkadaşlar Gale'a geldik. Ve Gale'daki bir tane daha işareti göstereceğim. Arkadaşlar Gale'ın bonesinin üstünde, kafasının üstünde bir tane işaret var.
İki tane çizgisi, bir tane sıfır işareti var arkadaşlar. Ağzı var arkadaşlar. Bonesinin tam üstünde. Burnunun üstüne giderseniz arkadaşlar, burnundan üstüne gidin. Üstünde arkadaşlar şey var. Bir tane kızgın surat var arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kızgın surat ne anlama geliyor? Arkadaşlar, bu kızgın surat Gale bildiğiniz üzere diğer karakterlerden çok yaşlı arkadaşlar. Bu arada şarjım amaç kaldı. Boş ver. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Gale diğer karakterlerden yaşlı. Oyunun en yaşlı karakteri arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Ve yaşlılar zaten arkadaşlar yaşlandıkları için çocuklar hep kızar. Bizlere hep kızar. Gale da yaşlandığı için çocuklarını hep kızıyormuş arkadaşlar yani. Bu simgede o anlama geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.